Bak bak ona, bu ne?
Aman aman nereye geldik bir
Abi hepimiz birbirimizin aynısıyız.
Abi.
<laughs> Bu kim
Oyunu
Yayını başlat.
mesela şu?
bırak, biz zaten ürkütücü görünüyoruz ki şu tiplere bak.
<laughs> Mesela şu kim mesela bak şu.
O benim kanka.
<laughs>
Ortadaki sağ sol yapan benim.
Oynayalım uşaklar Trabzon kol
Tamam.
Nasıl aklımıza sıçacaksak.
Ben şu kim?
Duruyor.
Ses bir iki
<laughs> Çok gerçek.
Abi çok ürkütücü duruyor aynı zamanda ya.
Evet.
Kamera.
Beyler kamera çok gerçekçi duruyor lan. Kamera yazsanıza C ile.
Bir şey diyeceğim, oyun harbiden ürkütücü bu arada.
Bu C kanka, bu ne ya?
Oha koşabiliyoruz.
Ekip oynasın acaba ya?
C kötü ya.
Şey diyeyim mi? Bir dedi sonra lan bir ıslık çaldı.
Amacımız ne?
Oradaki <laughs> ıslık çalıyor abi.
Kanka
R'ye basınca ıslık çalıyor. Ne olduğunu bilmiyorum.
dikkat et kanka, canavar gelir
Abi
Sağ normal diyor.
seni yer.
mesela şu kim? Şu karşısında zıpladığım kişi kim?
Ben kanka.
Allah! Lan o ne?
Abi
<laughs> Tuna,
Lan o ne?
ne geliyor?
Kaç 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 o ne? Kaç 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 kaç.
ne oluyor? Ne gördünüz orada? Ya Tunay birlikte
Bas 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 bas.
Kim ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir şey bağırıyor kanka bize bir şey.
gidelim kanka.
Abicim biliyorum.
Kanka bizim elimizde hiçbir şey yok mu ya?
İzlemek istiyorsan izle. Ben sadece
Kanka burada bir şey var.
Tamam bir şey buldum.
yerleri için diyorum.
Delik var. Delikte ne olabilir?
Kaset buldum bir tane.
Eğilebiliyoruz mu?
CTRL ile eğiliyor kanka.
Aa, bu ne?
Ananı
Ne oluyor lan? Bu ses ne? Beyler.
Allah geliyor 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 geliyor.
<laughs> sıkıntı var.
Oğlum bu çok kötü bağırıyor ya.
Ömer kanka seni kaybettim.
Abisi var. Onu kollayanlar var. Onun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı? Benim kimsem yok.
Beni kovalıyor beyler.
Kanka lan oğlum nasıl? Aynen 6 kişi nasıl kaybolduk bir anda ya?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
<laughs> Şaka gibi. Tunay ben seni gördüm bu arada kanka. Arkandaydım. Sen bir deliğe mi girdin?
Oğlum bu ne?
Ha, bak, buradayım.
Kanka burada iki kişi bekliyor. Bizimkiler burada.
Beyler bir şey diyeceğim.
Gel gel Tunay etrafı keşfedelim.
Çok ses yapıyor, çok korkutucu ama karakterin kendisi aşırı derecede saçma. Yani
Dellendik fıttırdık neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa.
bu arada ben düştüm ya.
<laughs>
Bana ne yaptı bilmiyorum ama ben düştüm.
Hayda bir daha doğamıyor mu kanka?
Hayda.
Şu an canavar kafamda bekliyor, pusuya yatmış.
Oha bu ne? Tunay!
Nerede kanka? Neredesin kanka? Ben seni göremiyorum.
Kovalıyor, kovalıyor.
Öyle mi diyorsun?
Aynen. Bu muhtemelen öyle daha zevkli olur.
Al Allah düştüm kanka.
Daha gerçekçi
Adam öldü.
Oğlum köpek gibi havlıyor. Bırak. Aha eyvah kapana kısıldı. Şu an kaç kişi ayaktayız bu arada? Ben yaşıyorum. Yaşayan var mı başka?
Benim sesim gelmiyormuş
Hayır.
yarım saat.
<laughs> Samet.
Spark.
Ben de yaşıyorum bu arada.
Kanka sizi kovalayan şey büyük ihtimal Smiler.
Onu kayıt almamız gerekiyormuş.
Kanka böyle siyah böyle köpek gibi ses çıkaran garip bir canavar kanka.
Heh, ama ışıklar kesildi.
Ben göremedim ama düştüm aşağı yani. <laughs>
Bunları kayıt mı almamız gerekiyor? Lan bu ne ya? Zoom yapabiliyor.
Aynen.
Beni yakaladı.
Gelmiyor mu?
Bilmiyorum.
Şu an ölüyüz galiba, o yüzden olabilir kanka.
Islık çalmayın, yaratık size geliyor.
<laughs>
<laughs> Kanka akıl sağlığı badem attım öyle bir şey bulmamız gerekiyormuş.
Biraz geç bulunmuş bir mekanik.
Ben de düştüm bu arada beyler. Aa T ile el feneri varmış lan.
Yok çok vardı.
Bak ne kadar karanlık, şuna bak.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Şey, C'ye basın. Işıklar kesildi. Tamam, bir görev daha bitti.
Bir yerden sesler geliyor ama.
Kanka
Eyvah.
<laughs> Yok.
canavarı kaydetmeniz lazım biriniz.
Burada ben bir şey gördüm.
Bir de VHS kasetleri bulacağız. Onu. Aha.
8.
Ona da
O ne öyle?
Ben niye,
C'ye bas. C'ye bas. Ha tamam, kaydetti tamam.
ben niye kimseyi izleyemiyorum ya?
Şey ben Yağmur'u izliyorum şu an.
Kanka biri canavarı izliyor.
Tamam. Bir şey buldu ama.
Evet.
Asansöre geri mi geldim ben ya?
Aman aman nereye geldik bir anda?
Neyse.
<laughs> Bırak.
Kanka iki görev kaldı, tamamladığınız şeyleri.
<laughs>
Aha.
Heh, ışıklar geldi. Ha, ben ölmemişim.
Ş
Ben yerde yatıyorum beyler. Beni kaldırabiliyorsunuz galiba.
Aşağı düştüysen kalkamıyorsun herhalde.
Yok kanka yerde sürünüyorum.
Nasılsınız be?
Serde.
<laughs>
Bence o çizgiyi takip edin.
Benim dibimde canavar benim dibimde.
O çizgiyi boşuna koymaz.
Yoruluyor mu? Niye koşamıyorum?
Evet, yoruluyorsun. Nereden bildiğimi sorma.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
<laughs> Ne oldu? Kaset geri sayılıyor.
Ha bu çizgi şey başlangıç konumuna geri dönüyor ya.
Geri sayılıyor.
Bir şey değil.
Kanka toplam 7 kaset kalmış beyler.
Aa,
Peki buradan nereye gidiyor bu?
9 tane buldum.
Tam bir yere gitmiyor gibi.
Ben oradan düştüm ya.
Burada bir patern buluyoruz. O paternde bu deliklerden birini gösteriyor. Bir ya da üçünü mü gösteriyor? Öyle bir şey. Buradan atladığımızda alt kata iniyoruz. Ama hangi delik doğrusu onu bilmiyorum.
Hepsi karanlık gözüküyor değil mi?
Ben yanlış deliğe atladım o zaman.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya?
Evet, hepsi karanlık gözüküyor. Bir kağıt gibi bir şey buluyoruz herhalde. Orada gösteriyor hangi deliğe atlayacağını.
Hmm.
there is nothing.
Öyle bir patern desen bu şey yok.
TikTok'ta görmüştüm. <laughs> Ama
Aa, ışıklar kesildiğinde varlığı kaydet görevi varmış beyler.
Yağmur yaptı aslında onu.
Aynen bir tane var. O Smiler'dı galiba kanka.
Niye kabul etmedi anlamadım.
kamerayla çekecekti fotoğrafı.
Aa, kaset. Güzel. Burak bir tane kaset buldu.
Videoyu aldı direkt.
O şey ama Smiler o.
Aynen.
Ha, iki tane var.
Sizi şeyi kovalayan var ya bir tane de.
Evet. Onun adı farklı o zaman.
Aynen, siyah yuvarlak şey Smiler'mış.
Oha, iki tane mi canavar var?
Evet, ışıklar kesildi.
Aha. Bu durdu. Aha.
Geliyor birine gidiyor.
Burak'ı aldı götürdü galiba.
Adam öldü.
Oradan suyu bul.
Galiba kanka.
Aha, yağmur da aşağı düştü.
Yağmur intihar etti abi.
Selektör yapıyorum, gören var mı?
Korkuya dayanamadım.
<laughs>
Deneme deneme.
Abi resmen yok ettik diye.
Eğlendik fıttırdık, neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa.
Aynen.
Biz görevleri nereden göreceğiz ya?
Bu ona bir verdiğimiz bir avantaj.
Kanka aa
Şu an kendini güçlü hissediyor.
tap var. Tapta görebiliyoruz galiba beyler.
Akıl sağlık normal diyor.
Ha.
Cepler depo, kafa göğüs var.
Hedefler var bak. Hedeflere şey yapmamız lazım ya. Ha numaralar varmış kanka.
Hiç kimse görmüyor.
Deneme deneme.
V ile konuşuyoruz değil mi?
Priz ne diyor? C'ye bas ha, kamera için.
Van'ın V'siyle konuşuyoruz.
Ses 1 2 3. O mesafe de çok kısa bu arada. 10 metre 15 metre gibi bir şey.
Aynen hemen mesela kanka sen önümde koşuyorsun ya, sesin azalıyor hemen yani.
Çok kötü halen korkuyorum kanka.
Bu arada kaset buldum, söyledim değil mi?
Kaya.
Şu patern dediğiniz nerede acaba?
Adam öldü.
Abi düştü.
Hayır. Ses geliyor mu böyle?
Abi geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Kanka arkadan bir şey geliyor. Bir numara Burak galiba.
Saklama yeri bulalım. Burada var bir tane.
Çok kötü kanka bir şey geliyor.
Ben kamerayı aldım bu arada.
İncinmişsin dedi.
Hayda.
Akıl sağlığım kritikmiş beyler. Badem suyu lazım. Kritik.
Kanka bandaj gerekiyor diyor.
Badem suyu dedi ama bana.
Çıkamıyorum kaldım.
Few moments later.
Küçük alanda takılı kaldım. <laughs> Sade de çıkamıyor şu an.
1 hour.
Kaldım burada.
Kanka daha yapabileceğim bir şey yok.
Aha çıktım. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.